Sırf yağ. İstediğiniz kadar verebiliyoruz. Bu televizyona mı çıkacak, gazeteye mi?
İnternete galiba. Telefonuna da gelmesin.
Buyurun efendim.
Bu sene hasat az. Bu sene yok senesi zeytinin. Bu bölgelerde zaten hiç yok. Ama işte tarlaya da bakmak önemli. Bakan tarlalarda var. Körfez tarafında var. Yine Edremit Körfezi ile tabii ki çalışıyoruz. Şimdi geçen yıl çok vardı, aşırı vardı yani var senesiydi. Bu sene de gene dediğim gibi bakan, hani ben bunların eğitimini de aldım. Bakan tarlaları da var. Yani sulanmış tarlalarda var. Yağmur yoktu zaten aylardır biliyorsunuz. Zeytin yağmuru sever yağlanması için. Yağmur yoktu. Bir kuraklık yaşadık zeytin zamanı. Sulanan bölgelerde, ağaçları sulanan bölgelerde bulmaya çalışıyoruz. Yağmur yağmadı çünkü verimli bir yağmur bekledik zeytine biz yağlansın diye. Yağmur olmadı. Yani zeytin şu aralar yağmur başladı. Bu da zaten zeytine bu yağmur hiçbir şekilde yaramaz. Esas verimli olan zeytin için yağmur Ağustos ayıdır. Ağustos ayında sulanan tarlalarda bakım ve verim var.
Bu ne diyeceğim yani be?
Bir el atın da.
Ya bir el at bakalım işte diyeceğim ya.
Gelmek istiyoruz, gelemiyoruz.
Aynen.